Merhaba arkadaşlar. Hücre ve hücre zarının yapısı ve özellikleri konusuyla derslerimize devam ediyoruz. Hücreler prokaryot hücre ve ökaryot hücre olmak üzere öncelikle gelişmişliklerine göre ikiye ayrılıyor. Prokaryot hücrede gördüğünüz gibi zarla çevrili organel benzeri yapılar yok. Hücre duvarı var, DNA var ve DNA çekirdek içerisinde değil, sitoplazmada dağınık halde. Kamçı var. Kamçılı olmayan bakteri hücresi üzerinden gittiğimiz zaman bakteriler de mevcut tabii ki. Ribozom var. Tüm canlılarda ortak olarak. Hücre zarı var. Hücre zarının kıvrımlaşmasıyla oluşmuş oksijen solunumun gerçekleştiği mezozom var. Pilus dediğimiz hareketi sağlayan veya işte haberleşmeyi sağlayan, iki bakteri arasında haberleşmeyi sağlayan yapılar var diyebiliriz. Prokaryot hücreyi bakteri hücresi üzerinden incelediğimizde. Ökaryot hücreye örnek olaraksa hayvan hücresi üzerinden gidelim. Gördüğünüz gibi birçok özelleşmiş yapı var. Çekirdek içerisinde DNA'yı biz görebiliyoruz. Mitokondri dediğimiz şey bakteri hücresinde yani prokaryot hücrede denk gelen kısım yani mitokondri organeli bakteri hücresinde mezozom şeklindeyken, prokaryot hücrede mezozom şeklindeyken ökaryot hücrede ben ne şekilde görüyorum? Daha özelleşmiş bir yapıda mitokondri şeklinde görüyorum. Ortak olarak ne görebiliyorum? Sitoplazma görüyorum, hücre zarı görüyorum. Onun dışında ribozom görebiliyorum. Eğer biz ökaryot hücreyi bitki hücresini örnek olarak alsaydık ne ekstra olarak ne görebilecektim? Hücre duvarı da görebilecektim. Kabaca bu şekilde ökaryot ve prokaryot hücreden bahsettikten sonra hücresel yapılara ve hücre zarıyla başlayalım. Hücresel yapılar, ökaryot hücreler, hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek olmak üzere 3 ana kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Prokaryot hücreler ise hücre zarı, sitoplazmadan oluşuyor. Ayrıca içerisinde ribozom organelinden de bahsetmiştik. Şimdi hücre zarıyla başlayalım. Hücre zarının özellikleriyle başlayalım. Esnek, ince, seçici geçirgen yani yarı geçirgen bir yapıda. İki tabakalı fosfolipid tabakadan oluşmuş. Çift katlı lipid tabakası yani fosfolipid tabakası akıcı bir özellik katıyor ve bu sürekli hareket halinde. Üzerinde madde alışverişini sağlayan küçük porlar bulunuyor arkadaşlar. Hücre zarı seçici geçirgen yani her bir maddeyi geçirmiyor. Genellikle neyi geçiriyor? Monomer maddeleri geçiriyor diyebiliriz. Bir molekülün zardan geçip geçemeyeceği ya da ne kadar kolaylıkla geçebileceği molekülün ve hücrenin özelliğine bağlı. Yani bu hücrelerde özgürlüğü sağlayan glikolipid, glikoprotein gibi yapılar var. Göreceğiz bugün. Bu yapılarla bu moleküllerin birbirini tanıması veya işte molekülün ve hücrenin özelliğine göre geçiş sağlanması gerçekleştiriliyor. Hücre zarının görevlerine geldiğimde ise madde alışverişini sağlar ki bu en önemli görevi. Hücreyi dıştan sarar ve hücreyi ne yapar? Dış etkilerden korur. Dağılmaktan korur, hücre içeriğinin dağılmasını önler ve ne yapar? Hücreye şekil verir. Hücre zarının yapısına geldiğimde hücre zarı protein, lipid, karbonhidrat moleküllerinden meydana gelmiştir. Bu moleküllerin genellikle zarda bulunma miktarları protein %55 miktarda, lipid, fosfolipid tabakadan oluşmasına rağmen %42 oranında, karbonhidrat ise %3 şeklindedir. Hücre zarı ile ilgili geçerli olan model 1972 yılında Singer ve Nicholson tarafından geliştirildi. Akıcı mozaik zar modeli olarak açıklandı ve bu modelde zarın yapısında şu anda günümüzde söylediğimiz gibi iki sıra halinde fosfolipid tabakası bulunuyor. Ve bu fosfolipidlerin suyu seven hidrofilik baş kısımları en dışta ve suyu sevmeyen hidrofobik kuyruk kısımları ise içe doğru yerleştirilmiş bir şekilde bulunuyor. Burada şekilde de gördüğünüz gibi biz zar modeline baktığımızda fosfolipid tabakayı görüyorsunuz ve hidrofilik kısım pembe ile gösterilen kırmızı çingene pembesi şeklinde gösterilen kısım hidrofilik, yani suyu seven baş kısımlar. İç kısımda ise ince kuyruk şeklinde görülen hidrofobik kısım, yani suyu sevmeyen kısım iç kısımda olduğunu görüyorsunuz. Bunun dışında hücre zarının kısımlarını incelediğimizde gördüğünüz gibi şu sarı ve zincir şeklinde uzanmış kısım nedir? Glikoproteinden oluşmakta ve ucundaki zincir kısımsa karbonhidrattan oluşmakta. Eğer bu şeyleri karıştırıyorsanız zincirlerin glikolipid mi glikoprotein mi olduğunu, bunu anlamak için eğer proteinden doğru zincir çıkıyorsa, proteinden doğru karbonhidrat zinciri oluşturulmuşsa bu bir glikoproteindir. Eğer yağ molekülünden, fosfolipid tabakasından direkt bir karbonhidrat zinciri çıkıyorsa da bu glikolipittir arkadaşlar. Bu ayrımı da öğrenmiş olalım. Ayrıca zarın yapısında aşağı doğru geldiğimizde ne görüyoruz biz? Kolesterol görüyoruz ki bu hayvan hücrelerinde olan ve steroid yapılı bir nedir? Maddedir kolesterol molekülü.
Ne yapar? Zara daha çok böyle zarın kıvamının ayarlanmasında çok fazla akıcılığının olmasını engellenmesinde görev yapar. Aynı şekilde proteinler gömülü haldedir ve bu yüzey proteini, işte helix protein veya kanal proteini şeklinde çeşitli görevleri mevcut. Bu proteinler ne yapıyor? Kanal proteinleri özellikle madde taşınmasında görev alıyor. Lipid tabakası sürekli hareket halinde arkadaşlar ve akıcı bir durumda. Bu sebeple de zara ne yapıyor? Bir esneklik sağlıyor. Madde geçişini de böylelikle ne yapıyor? Kolaylaştırılıyor. Zardaki protein molekülleri lipid tabakalarının arasına gömülü ve ya da yüzeyinde bulunur şeklinde şekli de anlatırken göstermiştim ve söylemiştim. Singer ve Nicholson zarla ilişkili proteinleri yüzeysel ve iç protein olarak sınıflandırmışlar. Ve iç proteinlerin çoğu zarı iki yanında ucu açık kısımlar bulunacak şekilde. Yani lipid tabakayı bir baştan bir başa doğru geçerek kanallar oluşturmuş durumda. Ve bu proteinler ne yapıyor? Zardan madde geçişinde rol alıyor demiştik. Proteinlerin sayısı ve dağılımı hücreden hücreye farklılık gösteriyor arkadaşlar ve bu hücrelerin birbirinden farklı olmasına, farklılaşmasını sağlıyor. Karbonhidratlar hemen hemen daima diğer moleküllerle bir arada bulunuyor. Mesela ne dedik? Glikoprotein. Proteinden karbonhidrat zincirinin çıkmasıyla ya da glikolipid. Neyden? Lipidten karbonhidrat zincirinin çıkmasıyla oluşuyor dedik. Yani diğer moleküllerle bir arada bulunduğunu buradan da belirtmiş olduk. Ya glikoprotein ya da glikolipid halinde hücre dışına doğru çıkıntı yapıyor arkadaşlar. Ve bu karbonhidratlı yapı hücreyi dıştan bir örtü gibi kaplıyor. Bu tabaka ise biz glikokaliks tabakası diyoruz. Glikokaliks tabakası glikoprotein ve glikolipidlerden oluşuyor. Bunu unutmayalım. Hücrenin antijenik özellik kazanmasında. Antijenik dediğimiz şey şu. Mesela bir şeye bağlanacak reseptör özelliği ya da tanınma özelliği, özgüllük, kendine ait olan bir özellik kazanmasında rol alır. Örneğin kan hücrelerinde mesela antijen antikor vardır hatırlarsanız. Bu A antijeni bulunan kişi nedir? A kan grubuna sahiptir. Yani onun kan proteinlerinde A kan grubuna ait bir antijen, bir protein bulunur, değil mi? Böyle söyleyebiliriz. Hücrelerin birbirini tanımasında yine glikokaliks tabakası bir görev alır, özellik gösterir. Nasıl gösterir? Mesela glikolipid, glikoproteinler kendine özgü bir yapı gösterdiği için ne yapar? Hücre onu o yapısından dolayı tanır. Hücre yüzeyinin negatif yük kazanmasında da yine glikokaliks tabakası görev almakta. Uyarıları sağlayan reseptör oluşumunda ya da bağışıklık sisteminde önemli rol oynuyor. Nasıl oynuyor?
Antijenik özellik kazandırdığı için herhangi bir şekilde antikor oluşumuna neden olabiliyor. Glikokaliks tabakasının bozulması ise hücrelerin kontrolsüz bölünmesine, kanserleşmeye de neden olabilmekte. Tekrar biz hücre zarının yapısını incelediğimizde glikoprotein ve glikolipid kısımlarına özellikle glikokaliks tabakası olduğunu tekrar belirtelim. Çevresel proteinleri ve porları görüyorsunuz. Bu porlarda neler var? Aynı zamanda gömülü şekilde proteinler, kanal proteinleri mevcut dedik. Çift katlı fosfolipid tabakası dedik. Tekrar bir hücre zarının yapısını bu şekilde görmüş olduk. Hayvan hücrelerinin zarında zara sağlamlık ve esneklik veren steroid olan kolesterol molekülünün bulunduğundan bahsetmiştik. Kolesterol zarın ortalama bir akışkanlıkta olmasına tampon görevi yapıyor. Yani örnek verecek olursak alkol veya çeşitli kimyasallarla diyelim zarın akışkanlığı arttı. Kolesterol ile bu akışkanlık normal düzeyde tutuluyor diyebiliriz. Hücre duvarına geldiğimizde diğer adı hücre çeperi. Bazı canlılarda hücre zarının dışında hücre duvarı, hücre çeperi var. Örneğin bakteri, alg, mantar ve bitkiler hücre çeperi bulunduran canlılar. Hayvan hücrelerinde ben hücre duvarına rastlamıyorum arkadaşlar. Hayvan hücrelerinde hiçbir şekilde hücre duvarı yok. Hücre duvarı cansız, hücre zarına göre daha kalın ve dayanıklı bir yapıya sahip olduğundan bitki hücrelerini ne yapıyor? Dışarıdan gelebilecek mekanik etkilere karşı koruyor. Ayrıca hücre zarı seçici canlı özelliği, yani ne dedik? Seçici geçirgen özelliğe sahipken hücre çeperi cansız özelliğe sahiptir ve herhangi bir seçiciliği yoktur arkadaşlar. Canlı türlerine göre çeperin yapı maddesinden bahsedecek olursak, mantarlarda kitin yapılı bir hücre çeperini biz görmekteyiz. Kitin aynı zamanda nelerde vardı hepinizin bildiği gibi. Böceklerin dış iskeletinde de biz kitin molekülüne rastlıyorduk. Bitkilerde ve alglerde selüloz yapılı bir çeper var arkadaşlar. Bakterilerde peptidoglikan yapıda. Peptidoglikan neyden oluşuyor diyorsanız, protein ve karbonhidrat moleküllerinin birleşmesiyle peptidoglikan dediğimiz yapı oluşuyor. Arkebakteriler ya da arkelerden günümüzdeki adı daha çok arkeler bahsettiğimizde ise çeperin yapı maddesi yalancı yani pseudopeptidoglikan yapıda. Hücreler tabii ki yaşlandıkça ne yapıyorlar? Biriktirdikleri madde miktarı artıyor. Biriktirdikleri madde miktarı artacağından da yaşlı hücrelerde çeperler daha kalın olduğunu unutmayalım arkadaşlar.
Hücre zarı ve hücre çeperini karşılaştırdığımızda ise hücre zarı tüm hücrelerde bulunuyor arkadaşlar. Hücre çeperi ise bakteri, mantar, bitki ve bazı alglerde bulunuyor. Tüm hücrelerde bulunmuyor. Bunu unutmayalım. Hücre zarının üzerinde porlar bulunuyor arkadaşlar. Hücre çeperinde ise geçitler bulunuyor. Hücrenin seçici geçirgenlik özelliği bu porlar sayesinde ne oluyor? Ortaya çıkıyor. Ama hücre çeperinde bu geçitlerden direkt geçiş sağlandığı için herhangi bir seçici geçirgenlik yok. Tam geçirgendir. Diğer bir maddemizi de bu şekilde açıklamış olduk. Hücre içeriğinin dağılmasını ne yapıyor? Hücre zarı önlüyor ve hücreyi dış etkenlerden koruyor. Hücre çeperine baktığımızda ise turgor basıncına ve dış etkilere karşı bitkiyi koruyor ve bitkiye ne yapıyor? Desteklik veriyor arkadaşlar. Hücre zarının farklılaşmasıyla oluşan yapılara da değinelim istedim. Villus, nereden biliyoruz villusları? Bağırsaklarımızdan biliyoruz ya da mikrovillusta diye biliyoruz. Bağırsak epitelinde besinleri emme görevi olan hücrelerde ne oluyor? Parmak benzeri çıkıntılar var. Ve sitoplazma dışa doğru ne yapıyor? Bir hücre zarının sitoplazmayla bir miktar dışa doğru oluşturduğu bir yapı oluyor, meydana geliyor. Parmak şeklinde dedik. Biz buna villus diyoruz. Villusların üzerinde ise daha küçük yapılı uzantılar var. Bunlar da yine hücre zarının sitoplazmayla oluşturduğu uzantılar daha küçük tabii ki. Bunlara da ben mikrovillus adını veriyorum. Yalancı ayak, amip bildiğiniz gibi nedir? Protista alemine ait bir hücreli bir canlıdır. Bunda ne vardır? Yalancı ayak oluşumu vardır. Hatta bu sitoplazmasını hareket ettirerek bu yalancı ayaklarıyla yaptığı harekete biz ne diyorduk? Ameboid hareket diyorduk. Bunu da hatırlamış olalım. Akyuvar ve cıvık mantar hücrelerinde besin bulma, yer değiştirme gibi hücre zarının oluşturduğu geçici uzantılara ben yalancı ayak diyorum. Hareket, yer değiştirme veya nedir işte besin bulma, besin alımı gibi şeyleri gerçekleştirdiğim hücre zarından oluşan yapıya ben yalancı ayak diyorum. Sil, siller hem bir hücreli hem de çok hücreli ökaryot canlılarda bulunabiliyor arkadaşlar. Örneğin silliler diye bir grubumuz var protist aleminde. Silliler ne? Örnek verecek olursak paramesyum, terlik hayvan silleri sayesinde ne yapıyor? Hareketi gerçekleştiriyor. Su içerisinde sillerle bir yerden bir yere geçişini sağlıyor. Ökaryot tabii ki aynı zamanda paramesyum protista aleminde olduğu için bu aklınızı karıştırmasın. Prokaryot aleminde, yani prokaryotlar içerisinde almıyoruz.
Memelilerde ise solunum yollarının iç yüzeyini kaplayan hücreler silli arkadaşlar. Bu siller sayesinde ne oluyor? Biz mesela nefes aldığımızda bu tozlar siller tarafından tutuluyor ve sillerin hareketiyle ne yapılıyor? Yukarıya doğru bu atılıyor. Bu yukarıya doğru geçişte ise bizdeki ne oluşuyor? Hapşırma refleksiyle biz bu yukarı doğru gönderilen tozları dışarı atmış oluyoruz. Kamçıya geldim. Kamçılar sillerden daha uzun yapılar. İlk başta zaten size ökaryot prokaryot hücre ayrımını gösterdiğimde bir bakteri hücresinde kamçıyı göstermiştik hatırlarsanız. Kamçılar sillerden daha uzun yapılı ve dalga benzeri hareketleriyle farklılık gösteriyor arkadaşlar. Hücrede bir ya da iki tane bulunabilmekte. Örneğin bazı bakterilerde öglenada ve memeli spermlerinde hareket kamçı ile sağlanıyor. Pinositoz cebi. Pinositoz neydi arkadaşlar? Hücrenin su içmesiydi. Dışarıdan sıvı madde alması. Porlardan geçemeyecek kadar büyük sıvı besinlerin alınmasında hücre zarından oluşan geçici çöküntülerdi ve hayvansal hücrelerde biz görüyorduk. Nasıl görüyorduk bunu hayvansal hücrelerde? Hücre zarının dış kısmına diyelim sıvı bir büyük molekül geldi. Hücre zarı bu sıvı büyük molekülü ne yapıyor? Kendi içerisine alıyor ve hücre zarından da bir miktarı kaybediyor bunu alırken ve hücre zarının biz küçüldüğünü söylemiştik. Hücrenin içerisine sıvı maddeleri böylelikle almış oluyor. Hayvansal hücrelerde görünmesinin sebebi ise şu. Bitki hücrelerinde ne var arkadaşlar? Hücre çeperi mevcut. Hücre çeperi mevcut olduğu için de biz ne yapamıyoruz? Pinositoz yapamıyoruz. O yüzden sadece hayvansal hücrelerde görülmekte. Mezozom yine ilk başlangıçta göstermiştim bakteri hücresinde solunum enzimlerinin bulunduğunu ve oksijen solunumda görev aldığını, ökaryot hücrelerde mitokondriye denk gelen bir organel benzeri hücre zarından oluşmuş bir yapı olduğundan bahsetmiştim. Bakterilerde mitokondri görevi gören zar kıvrımı olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.